Arkadaşlar merhabalar. Bir kazı kazan videomuzda daha sizlerleyiz. Ee, bugün de şansımı büyük denemek istedim. iki yüz liralık tekrar bir kazı kazan aldım. Geçen sefer de en son bir iki yüz liralık kazı kazan kazıyıp net iki yüz lira bir kazancımız olmuştu. Ne kârda olmuştuk ne zararda. Bakalım bugün daha farklı bir yerden aldım kartlarımı. Hatta şöyle söyleyeyim. Yol üzerinde bir yerde durdum. Sadece kazı kazan olarak amblemi reklamını gördüğüm için de öyle bir yolda aklıma geldi bir tane kazıyım diye. Oradaki abiyle biraz sohbetimiz oldu. Dedi işte internette bu şekilde yayınlıyorlar falan, buradan alıp çok fazla çıkartan oldu diye. Benim de o şekil bir kanalım olduğunu anlattım az çok. Abiye bahsettim işte çektiğim videolardan kazandığımız kazançlardan. Dediler valla bu büfeden biraz uğur mu vardır nedir? Biraz fazla kazı kazan hani şanslı oluyor alanlar. Güzel ikramiyeler çıkıyor. Bir de oradan alıp video çekip şansımı denemek istedim. İşte iki yüz liralık tekrar bir çekeceğiz. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Ne çıkacak? İsterseniz karışık bu sefer yapayım diyorum. Bir yirmilik bir otuzluk olarak kazıyacağım. İkisinden de dörder tane aldım. Yavaş yavaş isterseniz kazımaya başlayalım. İlk başta biliyorsunuz adettendir hani ilk kartımız her zaman boş çıkıyor. Çıkacaksa da hadi yirmilikten bir tane boş verelim diye yirmilikten bu sefer başlayacağım. otuzluktan başlasam diye aklımda vardı. Boş çıkacaksa da yirmilikten boş çıksın diye şu an düşünüyorum. Yavaş yavaş kazımaya geçelim. Şöyle sıraya da dizdim bunları arkadaşlar. Kazırken de mümkün olduğunca yakın çekim yaparak kazıyacağım. Daha net, daha belirgin olsun semboller diye. Umarım bu sefer kazancımız daha güzel olur. Yavaş yavaş kazımaya geçelim. İlk kartımız on iki ay şans olan kart arkadaşlar. Şöyle ocaktan kazımaya başlayalım. İlk kazıdığımız boş çıktı. Balon ve yıldız. Şubat'a bakalım. Altın, atnalı. Mart'tan devam edelim. Kasa elmas. Nisan, yonca uçak. Mayıs, kolye, taç. Haziran'a bakıyoruz. Cüzdan, tatil.
Kedi ev. Yine adeti bozmayacağız galiba. İlk kartta boşu çektik. Bavul on iki. Eylül'de araba yüzük. Ekim'e bakalım. Şapka yat. Kasım. Saat pasta. Aralık. Para nar. Yine adeti bozmadık. İlk kartta boş. Umarım bütün semboller belirgin çıkıyordur. Net bir şekilde görünüyordur arkadaşlar. Varsa bu çekim veya görüntü konusunda bir belirtmek istediğiniz şeyler yorumlarda bunu da yazıp belirtebilirsiniz. İkinci kartımız otuz liralık olan para yağmuru. Şöyle ilk başta bir sembollerimizi kazıyalım. Taç, yüzük, hazine, pasta ve tren. Şöyle net görünmesi için fazla kazıyalım. Şöyle ortadan bir yerden kazımaya başlayalım. Çuval boş. Yonca boş. Kasa yok. Nar yok. Araba yok. Bavul yok. Taç var. Evet. İkinci kartımızda ilk sembolümüzü bulduk. Taç çıktı ikinci sembolümüz. Ne ikramiye kazandığımızı en son bakacağız. Burada uçak var. Uçak yok. Devamında balon. Elmas. O da yok. Nar yok. Çuval yok. Evet, tren var. İkinci sembolümüz de çıktı, tren. Devam edelim. Taç üçüncü sembolümüz. Şu an ikinci kartta üç tane sembolü bulduk. Umarım tahmin ettiğim gibi böyle yüksek miktarda bir ikramiye versin. En azından zararımız olmasın bu akşamda. Güzel bir şekilde devam ettirelim. Hatta gönül ister ilk verdiğimiz iki yüzü ilk kartta bulalım. Daha sonrası daha eğlenceli, daha heyecanlı olsun. Yıldız yok. Cüzdan yok. Altın yok.
Ev yok. Tavşan yok. Şimdi sembollerimize bakalım. İlk sembolümüz olan taç. Ne veriyor? on lira. Tahminimce bunlar da onar lira. Son iki sembol çünkü. otuz lirayla kendini kurtaracaktır. Burada otuz lira çıktı tren. Güzel. Burada bir yerde bir tane sembolümüz daha vardı taç olarak. Şurada. O da muhtemelen on lira. elli lirayla ilk kartımızı tamamlamış olduk. Şöyle elli liralık kartımızı kenara koyalım. Şimdi sırada tekrar bir yirmilik var. Bakalım şansımız devam edecek mi? Şu an toplamda elli lira bir kazancımız oldu. Ocaktan başlayalım. Tatil, tren. Cüzdan, bavul. Burada yüzük yüzük. Evet. Üçüncü kartımızdan da güzel. Galiba büfede duran arkadaşın dediği gibi biraz şanslı bir büfe orası. Buradan ikramiyeler güzel çıkıyor. Devam edelim. Yonca yonca. Evet. Şu anlık iyi gidiyoruz. Mayıs'a bakalım. Uçak, nar. Burası boş. Haziran. Yıldız, taç. Temmuz'a gelelim. Saat, para. Boş. Ağustos. Şapka, araba. Eylül. Kolye, kasa, boş. Ekim. Pasta, pasta. Şimdi çıkacak olan sembollerin toplamına göre bir tahminde bulunacağım. üç tane şu an yerden kazancımız olacak. Son iki ayımız kaldı. Aralığa bakalım. Ev atnalı. Kasım. Balon, elmas. Şu an üç yerden kazanacağımıza göre tahminen kırk kırk yirmi yüz lira bir ikramiye kazanma ihtimalimiz yüksek. Bakalım. Yüzük yüzük. İlk ikramiyemiz yirmi. Yonca yonca. Tahminim sanırım doğru. Bu sefer kırk çıktı. Etti altmış. Pasta pastaya bakalım. kırk da buradan yüz. Yani şu an üçüncü kartımızdayız. yüz elli lira kazancımızı geri aldık. Şöyle detaylı göstereyim sizlere de.
Bunu da bir kenara koyalım. Şu anda elimizde kalan kart sayımız toplamda beş tane. Şu an elli lira daha kazandığımız zaman verdiğimiz parayı kurtaracağız. Umarım daha fazlasını verip alıp daha güzel bir kazanç elde ederiz. Sıradaki kartımız otuzluk olsun. Ve sembollerine bakalım. Altın. Hatta en baştan kazıyalım. Kasa, bavul, zar, balon ve altın. Şöyle alttan bir yerden başlayalım. Nar. Nar yok. Devamında uçak. Uçak da yok. Araba yok. Yıldız yok. Yukarıdan devam edelim tekrar. Yüzük yok. Yıldız yok. Tavşan yok. Çuval yok. Şimdi alt sıraya bakalım. Taç yok. Yat yok. Bu kart boş çıkma ihtimali yüksek. Çünkü az önceki otuzluktan ikramiye aldığımıza göre bu kartın boş olma ihtimali daha yüksek. Cüzdan yok demiştik. Anahtar yok. Şöyle devam edelim. Yonca yok. Hazine yok. Evde yok. Tren yok. Uçak yok. Kolye yok. Pasta yok. Kart yok. Şöyle tekrar daha detaylı bir göz gezdirirsek, dediğim gibi ikramiyeden sonraki kart olduğu için boş çıkma ihtimali yüksekti. Zaten öyle oldu. Boş çıktı. Şimdi devam edelim. Tekrar bir yirmilikle. Bakalım bu yirmilikte bir şey çıkacak mı? Bunu hatta karışık kazıyım. Şöyle Temmuz'dan başlayalım. Para, pasta. Burada bir şey yok. Mart'a bakalım. Kolye, uçak. Ekim. Tatil, balon. Ocak. Elmas, araba. Şubat on iki yat. Eylül yonca, yüzük. Galiba boş gideceğiz bunda da. Mayıs'ta kedi, kasa. Aralık Bavul, tren. Ağustos'a gelelim. Yıldız, yıldız. Oo, güzel. Güzel bir ikramiye verebilir. Çünkü bunlar da boş çıkarsa tek ikramiye veren olacak. Ve biraz fazla ikramiye çıkma ihtimali de yüksek. Şöyle bakalım, Nisan'dan devam edelim. Saat, cüzdan, Haziran, nar ev, Kasım'a gelelim. Şapka ve altın. Evet. Şimdi yıldız yıldız bakalım bize ne ikramiye kazandırdı. Şimdi göreceğiz. Derken yüz T L burada. Etti iki yüz elli T L arkadaşlar. elli lira kârdayız. Şu anda da daha kenarda kazımadığımız üç tane de kartımız var. Muhtemelen bu saatten sonra da herhalde çekici, video çekeceğim zaman kazı kazanlarımı aynı arkadaşa gidip alacağım. Şöyle üç tane kartımız dolu çıktı. Zaten şu an çektiğim muhtemelen ya beş ya altıncı video. Onu net hatırlamıyorum ama e, bir tanesinde sadece bir zarar ettik. Diğerlerinde muhakkak ya karlı çıktık ya da kafa kafaya falan denk geldik yani. Şöyle şimdi otuzluk kartımızla bir devam edelim. Az önceki otuzluğumuzda boş çıkmıştı. Bu onun devamı değil. Yani aynı seri değil. Bunu karıştırıp almıştım son iki tane bir yerden. Umarım bunlarda da güzel bir şeyler çıkartırız. elli lira şu anda karımız var dediğim gibi. Bakalım. Uçak, araba, hazine, kart ve yıldız. Tabii gönül ister en büyük ikramiye çıksın. Ama bizde öyle bir şans nerede? Şöyle bakalım. Karışık kazımsam mı sıradan mı gitsem diye düşünüyorum ama karışık iyidir. Kart kart, evet, bir de bir tekrardan bir ikramiyemiz gelecek. Bir de bir karışıkta güzel bir şey çıkacak. Devam edelim karışık kazımaya. Ne var? Çuval yok. Pasta yok. Taç da yok. Cüzdan yok. Yat yok. Bakalım hazine var. Evet, ikinci ikramiyemiz de geliyor. Kenardan devam edelim. Evet, bir kart daha. Bu akşam baya güzel geçecek. Baya karımız olacak belli ki.
Şöyle bakalım ne varmış. Ev boş. En baştan kazıyalım. Cüzdan boş. Atnalı boş. Şuradan bakalım, zar. O da boş. Devamında atnalı boş. Trenimiz yok. Balon yok. Şuraya bakalım neymiş. Tavşan yok. Altın yok. Hatta altın acaba var mı diye şöyle bir gözüm ilişti. Şöyle fazladan kazıdığımda burada fazla sıfırları görünce bir heyecan yaptım. Ama maalesef altın olsaydı çok da güzel olurdu. Bakalım, yüzük yok. Kasa yok. Son sembolümüz elmas. O da yok. Şu anda olanlar kart, kart, iki tane kart, bir tane daha olacaktı burada bir yerde. Üçüncüsü hazine, evet. Şöyle hazineden kazımaya başlayalım. Buradan elli lira. Karttan yirmi lira. Aynı karttan yine bir otuz lira. Etti yüz. Karımız oldu yüz elli lira. Yani toplamda kazandığımız şu anda üç yüz elli lira arkadaşlar. iki yüz liralık aldık. üç yüz elli lirayla devam ediyoruz. Son iki kartımız. Devamında bir yirmilikle devam edelim. İnşallah güzel bir şey de bundan çıkar. Hani en azından bir beş yüzü falan doğrulturuz. Zaten elli lira daha kazanırsak kazancımızı ikiye katlamış olacağız. Yavaş yavaş kazımaya başlayalım. Bakalım Ekim'e. Para ve kedi boş. Temmuz'da atnalı tren boş. Şubat'ta yıldız yok. Yonca ve yat, o da boş. Yüzük, altın boş. Mart yıldız saat. Aralık on iki ev. Ağustos uçak kasa. Şöyle hızlı hızlı geçeyim hatta. Bavul, şapka. Ocağa bakalım. Balonlar. Kasım'da kolye, taç. Son iki ayımız. Bunlar da boş diye tahmin ediyorum. Elmas pasta. Cüzdan, tatil. Bu kartımız boş.
İşte on iki ay şanslar bitti. Şu anda son otuzluk bir kartımız kaldı. Ondan da bir şey kazanırsak üstüne ekleyeceğiz. Kazanamazsak da sağlık olsun, zaten şu an fazlasıyla kârdayız. En yakın videoyu da çok uzatmadan böyle birkaç gün içinde tekrardan çekip atacağım. Hatta bu tarz videoları çekmeye başladığımdan beri bir sürü destek veren arkadaşlar oldu. Onlara da çok teşekkür ederim. Bir sürü her gün yeni gelip ailemize yeni eklenen arkadaşlar da tekrar hoş geldiler. Her türlü görüşlere açığım. Yeter ki kanalımıza desteklerinizi yorum yaparak, abone olarak falan belirtin. Yani videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde inşallah daha güzel, daha heyecanlı videolarda birlikte olacağız. Şöyle son kartımıza geçelim artık. Sembollerimiz bunlar. Şöyle ortadan bir yerden kazıyalım. Kasa. Boş. Kart da yok. Bakalım, yat yok. Bavul yok. Yonca yok. Cüzdan da yok. Bavul yok. Pasta yok. Hazine yok. Atnalı yok. Galiba bu kartta boşuz. Araba yok. Elmas yok. Şimdi son birkaç tane daha sembolümüz kaldı. Onlara da bakalım. Balon. Devamında ev. Şöyle bakalım. Oo, evet. Evet arkadaşlar, son kartımızda bomba bir sembolü bulduk. Hepsi. Yani bu ne demek oluyor? Şu an burada kazıyıp da buradaki yazan bütün paraları, bütün ikramiyeleri alacağız demek oluyor. Yani en azından bir şurada bir tane yanlış kazıdığımız vardı. on T L. Yani hepsi bile on T L olmuş olsa şu an kaç tane sembol var? Atıyorum yirmi tane sembol var. on liradan yapar size iki yüz lira. Hepsini o zaman hızlı hızlı kazıyalım. Bakalım ne çıkacak. Şöyle hiç olayı uzatmadan şu şekilde kazıyalım. Çünkü buradaki bütün paraları alacağız. Dediğim gibi hepsi onar T L geliyor şu anda. Burada yirmi tane sembol olduğu için de yirmi çarpı on iki yüz lira bir buradan kazancımız olacak.
Evet, tahminim doğru çıktı. iki yüz lira da buradan geliyor. Ya aslında tek kartta bütün kazıdığımız kartları amorti etmiş olduk. Geri kalan diğer çıkanlar da bizim karımız oldu. İnşallah daha güzel, daha fazla ikramiyeyi kazandığımız başka videolarımız da olacak. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar dediğim gibi her türlü desteğinizi bekliyorum. Videoyu paylaşın, arkadaşlarınızı etiketleyin, çağırın, gelsin onlar da izlesinler, destek versinler. İnşallah daha güzel, daha yüksek videolar çekeceğiz, yüksek kazançlı. Devamında hepsi olacak. Onu da size şöyle göstereyim. iki yüz lira da buradan aldık. Bugün de bayağı şanslı ve karlı günümüz oldu. İlk başta da demiştim. Ee, bu çok güzel uğurlu gelen bir büfe var diye duymuştum. Oradan aldım diye. Gerçekten de fazlasıyla uğurlu geldi burası. Fazla bir büyük kazancımız oldu. Toplamda zaten burada üç yüz ellimiz vardı. iki yüz de buradan geldi. Toplam beş yüz elli lira bir kazancımız oldu arkadaşlar. Şöyle hepsini göstereyim çıkmış olan kartların. Toplamda aldığım sekiz tane kartın beş tanesinden ikramiye kazandım. üç kartım boş çıktı sadece. Her zaman da söylüyorum, para kazanmak için büyük oynamak isteyenler ve yirmilik ve otuzluk kartları denesinler sadece. Diğerleri sadece cep harçlıklarını çıkartır. Çıkan kartlarımızın hepsi burada arkadaşlar. Şöyle ben size tek tek gezdireyim. Daha net belli olsun. Buradan bir yüz liralık kazancımız oldu. Devamında buradan bir ortalama elli lira aldık. Şuradan aşağıya doğru indiğimiz zaman bundan gene bir yüz lira kazancımız var. Şöyle yirmilikten de bir altmış yüz lira. En son otuzluk kazıdığımızda da şöyle hepsi sembolü çıktığı için bütün sembollerin altında yazan miktar aldık ve iki yüz lira da buradan aldık arkadaşlar. Buradan alanlar her zaman kârda olur arkadaşlar. Başka bir videomuzda daha görüşmek üzere. Dediğim gibi her türlü desteklerinizi kanalımıza bekliyoruz. Videoyu paylaşın, arkadaşlarınızı çağırın, etiketleyin, her türlü yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Kanala da tekrar bir abone olmanızı rica edeceğim. Tekrar bir videoda daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.